Hasretine yandım, yandım da seni. Ankara'ya erkenden vardım da seni. Teyyarenin kanadından aldım da seni. Ölmeye mi geldiydin? Koşa koşa kız anam. Sen geliyorsun diye doldurdum kömür sobamı. Daha görmediydin filan köydeki abamı. 4 senedir, 4 senedir mezarlıkta bekleyen babamı. Görmeye mi geldiydin? Koşa koşa kız anam. Anan çok hasta, çabuk köye gel dediler. Bu yollar var ya, benim ömrümü yediler. Şubat ayazında seni soğuk suyla yudular. Yunmaya mı geldiydin? Koşa koşa kız anam. Sensiz virane buldum sensiz yapıları. Elimden alındı çocuk yüreğimin tapuları. Cennet bahçelerine çıkan tüm kapıları. Çalmaya mı geldiydin? Koşa koşa kız anam. Meleklere söyledim ana senin adını. Dedim cennette misafir edin Fatma kadını. Bana ömrümün en acı, en sert tokadını. Vurmaya mı geldiydin? Koşa koşa kız anam. En büyük sevdam, en doğrum, en gerçeğim. Bunu böyle bildim, hep böyle bileceğim. Kadife kadife bakan Hüsnü Yusuf çiçeğim. Solmaya mı geldiydin? Koşa koşa kız anam. Ankara'da beklerken seni saat başı sorduydum. Havaalanının kapısında divan durduydum. Seninle bahar olduydum, bahar bulduydum. Almaya mı geldiydin? Koşa koşa kız anam. Barabar pazara gideceydik, unuttun mu gı? Sevdalılar içinde biceciydik, unuttun mu gı? Dizlerini ameliyat edeceydik, unuttun mu gı?